Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine kısaca bir sorunun çözümüne değinmek istiyorum. Bu sorunda bilgisayarımızda bazı noktalarda kaydetmek istediğimiz dosyalara erişim izni geliyor. Yani bu noktaya kaydedemezsiniz, kaydetmeye izniniz yok gibi hatalar alabiliyoruz. Bunun temelde aslında bu sizin bilgisayarı yönetici olarak kullanmadığınızı gösterir. Yani yönetici olarak kullanmadığınız için bilgisayarınızı, bu daha önceden sıfır aldığınız bir bilgisayar olabilir, daha sonradan değiştirilmiş olabilir, ayarlar üzerinde oynanmış olabilir. Bunlar sizin haberiniz olmamış olabilir. Bu konuda yapmamız gereken şeyleri 3 başlık altında topladım. 3 farklı ayar yapmamız gerekiyor. Her ayar farklı farklı bilgisayarlarda işe yarayabiliyor. Çünkü sizin sadece yönetici olmanız gerekiyor olabilir veya daha sonradan ayarları, izinleri değiştirmiş olabilirsiniz. Bu ayar sizin işinize yaramayabilir. Onun için hepsini farklı farklı videolarda yayınlamaya çalışacağım ve yanlarına yazacağım. Hangisine ihtiyacınız varsa onu izleyebilirsiniz. Üçünü de izleyebilirsiniz. Bu size kalmış ama sadece birinci video veya üçüncü video bilemiyorum. Hangisi daha önce işinize yararsa diğerlerini izlemek zorunda kalmazsınız. Çünkü bazı arkadaşlar uzun videoları izlemekten sıkılıyor ve haliyle şikayet ediyorlar. Onun için videonun da fazla uzamaması için buradan arama kısmına tıklayıp çalıştır yazıyoruz ve çalıştır kısmını açıyoruz. Ben video daha fazla uzamasın diye bunları zaten aşağı kısma eklemiştim. Onun için direkt buradan gördüğünüz gibi bu yazıyı kopyalayıp buraya yapıştırdım. Daha sonra bunu aşağıya alıyorum. Bu yazıyı zaten buraya büyük bir şekilde yazarım ben tekrardan, aynı zamanda açıklama kısmına da eklerim. Burada bu yazımızı yazdıktan sonra gördüğünüz gibi kullanıcı hesapları menümüz açılıyor. Burada sizin bilgisayarınızın adı neyse o kısım yazar, zaten admin olarak yani yönetici olarak görünüyor. Başka kullanıcılar yoksa bilgisayarda atanmış olarak bu yazar veya sıfır aldıysanız, yeni aldıysanız bilgisayarı ve hiç değiştirmediyseniz burada farklı bir isim yazabilir. Hemen buradaki ismin özelliklerine tıklıyoruz. Farklı kullanıcılar varsa onlar zaten bizi ilgilendirmiyor. Biz kendi kullandığımız kullanıcının ayarlarını değiştirmek istiyoruz. Buradan tıkladığımızda grup üyeliği kısmına geliyoruz. Grup üyeliğinde gördüğünüz gibi burada yönetici zaten yönetici olarak atanmış görünüyor. Siz muhtemelen burada standart kullanıcı veya diğer kısmından tıklayıp farklı bir şekilde misafir kullanıcı olabilir, standart kullanıcı gibi düşük yetkilere sahip bir kullanıcı olabilir. Bu şekilde atanmış olma ihtimaliniz yüksek. Çünkü yönetici konumunda bulunduğunuzda tüm yetkilere ve izinlere sahip olduğunuz için dosyaların yerini değiştirirken herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yöneticiye tıklıyorsunuz, uygula diyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Burada ben daha önceden yaptığım için hata vermedi. Hatadan kastım bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı istiyor. Ayarların hala aktif olmadığını bize söylüyor. Ayarlarınızı aktifleştirmek için bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı sizden istiyor. Bilgisayarı yeniden başlatmak için evet diyorsunuz. Ha, şimdi geldi. Daha öncesinde de gelebiliyor. Buna ben şimdilik hayır diyeceğim. Siz buna evet diyeceksiniz. Ayarlarınız aktif olması için. Evet dedikten sonra ayarlarınız tamamen aktif olmuş oluyor. Sorununuz çözülmüş oluyor. Eğer sorununuz çözülmemiş ise dosya izinleriniz daha sonradan değiştirilmiştir. Ve bunu da ikinci videoda anlatmaya çalışacağım. Bu videomuz bu kadardı. Eğer sorununuz hala çözülmediyse ikinci videoda görüşmek üzere. Eğer bu video işinize yaradıysa, size faydalı olduysa beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.